Değerli izleyiciler, Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Almanya'daki gurbetçilerin depremzede yakınlarını Almanya'ya getirebileceklerini açıklamıştı. Konuyla ilgili çelişkili açıklamalar geldi. Vizenin kolaylaştırılacağı duyurdu. Ancak istenen belgeler oldukça fazla. Eğer Almanya gerçekten depremzedelere iyilik yapmak istiyorsa vizeyi tamamen kaldırabilir. Vize için gereken evraklar şu şekilde: deprem sırasında depremden etkilenen illerden birisinde ikamet ediyor olmak, deprem dolayısıyla evsiz kalmak veya tedavi gerektirecek bir durumda olmak, bir Alman vatandaşının veya Almanya'da daimi oturma hakkına sahip birinin birinci veya ikinci derece akrabası olmak, anne, baba, çocuklar, büyük anne ve büyük babalar, torunlar, kardeşler gibi. Almanya'daki aile üyesinin Almanya İkamet Yasası'nın altmış altı ila altmış sekizinci maddeleri uyarınca bir taahhüt beyanı sunulması ve e, vize içinde müracaat formu, geçerli bir Türk pasaportu, sağlık sigortası, biyometrik fotoğraf, devam eden kişinin kimlik kartı veya pasaportunun ve varsa oturum izninin fotokopisi, akrabalık bağını gösteren belge, vize alacak kişinin acil durumunun kısa olarak açıklaması, evsiz kalma veya tedavi ihtiyacı belirtilmeli. Küçükler için de yine diğer birçok evrak güya vize kolaylığı yapılacak. Böyle vize kolaylığı olmaz olsun. Zaten depremzede evini kaybetmiş, birçok şeyini kaybetmiş. Bu istenen belgeleri nereden bulacak? Eğer Almanya gerçekten iyilik yapmak istiyorsa gurbetçi vatandaşlara ya vize uygulamasın ya da kapıda vize uygulaması başlasın.